Ne yapıyorsun?
Röportajı burada değil de dışarıdan yapalım.
Burada yapacak.
Arkadaşlar böyle çaprazlamasını açma şansınız var mı?
Ters olacak. Ters olacak ama. Ters nasıl?
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Sandık görünmeyecek.
Görünür, niye abi?
Uzatsana abi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sözün bittiği yerdeyiz. İnşallah ülkemiz için, Trabzon için inşallah çok hayırlı bir sonuç çıkar. Bundan sonra artık memleketimiz için, milletimiz için neler yapabiliriz? Artık sahada söylediklerimizi icraata geçirme vakti inşallah. Çok güzel bir, çok yoğun tempolu bir seçim dönemi geçirdik. İnşallah bu yoğun tempo devam edecek ve artık bundan sonra icraatlar ve milletimizin hayatını kolaylaştıracak işlerde vatanımızın, milletimizin selameti doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanım, katılımı nasıl görüyorsunuz şu ana kadar?
Katılım çok yoğun. O da milletimizin demokrasiye sahip çıkması ve düşüncelerine, değerlerine sahip çıkmasının önemli göstergesi. Tabii sandık demokrasilerin vazgeçilmezi. İnşallah hem de yapılan işlerin takdir edilmesi veya ders verilmesi için milletimiz için aslında bir fırsat. Milletimiz de bunu bugün son derece değerlendiriyor. İnşallah bu değerlendirmeler neticesinde milletimizin isteği doğrultusunda da çalışmaya devam edeceğiz.
Sayın Bakanım, oy pusulası biraz uzun. İlk defa bu kadar uzun bir pusulayla seçime girdik. Zorladı mı zarfa koyarken pusula?
O da demokrasinin güzelliği. Demokrasi belirli şartları sağlayan partiler seçime girmeye hak kazanıyorlar. Onlar da bu işin, demokrasinin güzellikleri diyebiliriz ona da. Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hayırlı olsun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kimliğini verdik bakanımın imzasını alalım. Bakanım kusurumuza bakma.
Tabii
Çok sağ olun bakanım.
Sağ olun.
Tamam. Heyecandan.
Tekrar kolay gelsin. İyi çalışmalar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Hayırlı olsun bakanım.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun.
Olur, hayırlı günler.
Çok sağ olun.